Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye 2024 sezonunda en çok kazanan yarışmacılar, performanslarıyla sadece bölüm başı aldıkları ücretlerle değil, aynı zamanda final ödülleri ve sponsor anlaşmalarıyla da dikkat çekiyor. Yarışmacılar bölüm başına yaklaşık 20.000 ila 30.000 Türk lirası kazanıyor. Bu da sezonun sonunda ciddi bir gelir elde etmelerini sağlıyor. Ayrıca yarışmada gösterdikleri başarı ve popülarite sosyal medya üzerinden büyük takipçi kitlelerine ulaşmalarına olanak tanıyor. Bu da ekstra kazanç kapılarını açıyor. MasterChef'in rekabet dolu atmosferinde finale yaklaşan ve özellikle ilk 12'de giren yarışmacılar arasında öne çıkan isimler var. Bu yarışmacılardan bazıları Metin, Çağatay, Gamze, Onur ve Tayfun olarak sıralanabilir. Yarışmanın başından itibaren dikkat çeken bu isimler yemek performansları kadar izleyicilerle kurdukları ilişki sayesinde sponsor anlaşmaları yaparak ek kazanç sağlıyorlar. Özellikle şampiyonluğa oynayan yarışmacılar yarışma sonrasında televizyon projeleri, restoran danışmanlıkları, sosyal medya işbirlikleri ve marka yüzü olarak ciddi gelirler elde edebiliyor. Geçmiş yıllarda da olduğu gibi bu yılda MasterChef yarışmacıları yarışmanın sağladığı fırsatları iyi değerlendirerek geniş bir kariyer yelpazesi oluşturuyorlar. Bu bağlamda 2024 sezonunun en çok kazananları arasında yer alan bu isimler sadece yarışma süresince değil, yarışma sonrası kariyerlerinde de kazançlı projelere imza atmaya devam edecekler. Özellikle şampiyonluk ödülü olan büyük para ödülü ve yan ödüller kazanan yarışmacıya ciddi bir maddi getiri sağlıyor. Özetle 2024 sezonunda öne çıkan ve kazançlarıyla dikkat çeken yarışmacılar hem yarışma boyunca aldıkları ücretlerle hem de yarışma sonrası kariyer fırsatlarıyla yüksek kazançlar elde eden isimler arasında yer alıyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.